دستور المسلمين كافة.
Ölüm gelmeden önce hayatını bir ganimet bil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere kul dört şeyin hesabını vermeden ayakları Allah'ın huzurundan ayrılmayacaktır. Bunlardan bir tanesi gençliğini nerede harcadığı. Yine dönmek lazım gençliği ganimet bil başlığına. İkincisi umumen ömrünü nerede harcadığı. Üçüncüsü edindiğin ilimle ne yaptığın. Dördüncüsü ise nerede kazandın ve nerede tasadduk ettin diyor hadiste. Nerede kazandın, nerede tasadduk ettin. Bu hadisin hemen arkasından farklı bir rivayette ise Tirmizi'de gelen rivayette cesedini yani bedenini nerede yordun diyor. Kardeşler hakikaten bedenlerimizi nerede yoruyoruz? Gözlerimiz nerede yoruluyor? Dilimiz, kulağımız nerede yoruluyor? Allah Azze ve Celle'nin kitabında göz nimetlerini, gözün bir nimet olduğunu anlattığı ayetlerde devamlı ayetin sonunda şunu zikreder. Şükredesiniz diye sizi görür ve işitir kıldık. Bu gözler ona şükretmek için verildi. Yani onun yolunda yorulmak için verildi. Oysa ki biz bu gözleri onun yolundan neredeyse başka her şey için yoruyoruz. Neredeyse. Onun için kardeşler hem bir beden olarak hem de bu bedende bulunan her uzuvdan ayrı ayrı hesaba çekileceğiz. Bakın Rabbimiz o kadar tafsilat veriyor ki kıyamet günü kişinin dili susturulup neresi konuşturulur?
Azalar.
Daha hususi olan neyi bahsediyor?
Elleri ve ayakları.
Başka? Bir şeyden daha bahsediyor. Efendim? Yok, dil susturulur, derisi konuşturulur diyor Saffat suresinde. Yani şu deri o gün dile gelecek. Niçin? Biz bu bedeni nerede yorduk diye. Onun için Allah Resulü Tirmizi'deki rivayette cesedini nerede yorduğundan ve yıprattığından hesaba çekilmeden ayakları Allah'ın huzurundan ayrılmaz diyor. Onun için kardeşler Hesap günü gelmeden önce, yani şimdi ayette ifade edildiği üzere Allah Azze ve Celle diyor ki onlardan birisine ölüm geldiği zaman o der ki Rabbim beni geri gönder. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Terk ettiğim amelleri, o salih amelleri işleyeyim. Peki Rabbimiz onun bu ricasının, onun bu talebinin karşısında ne diyor? Kella, asla. Yani o geri dönüş yoktur artık. O iş bitti. İnneha kelimetun huve kailuha. Şüphesiz ki bu artık boş bir sözdür diyor. Yani bunun bir karşılığı olmayacak. O geri dönüş olmayacak. Peki ne vardır ondan sonra? Onunla dirileceği güne kadar arasında bir berzah vardır diyor. Yani o iş bitmiştir. Ve kardeşler, hatırlayın Amme suresindeki kafirlerin talebini. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. O gün kafir der ki keşke toprak olsaydım. Burada bu ayetten daha fazla istifade edebilmek için Arap diliyle alakalı küçük küçük bir bilgi vereyim. Arapların keşke ifadesini kullandığı iki tane öne çıkan kavram var. Birisi lealle, birisi leyte. Eğer leyte ifadesi kullanılıyorsa bu geri dönüşü imkansız olan şey içindir. Mesela gençliğim bana geri dönse dedik ya az önceki örnekte. Döner mi gençlik geri? Bunun için leyte ifadesini kullanırlar. Ama geri dönülmesi, mesela kaybedilen bir şeyin bulunması için o zaman buna lealle diyebilir. Peki kafir orada ne diyor? وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Keşke toprak olsam. Olacak mı toprak? Olmayacak. Onun için kardeşler, bizim elimizden hayat büyük bir nimettir. Bazıları hayatın boş olduğunu söylüyor ama hayat büyük bir nimettir eğer farkına varabilirsek. Onun için Rabbimiz bir diğer ayette der ki size ölüm gelip çatmadan önce فَيَقُولُ رَبِّي لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Ve sizden birisi de Rabbim beni yakın bir zamana kadar ertele demeden önce. Peki bir kul Rabbim beni yakın bir zamana kadar ertele diye niye böyle bir temennide bulunacak? Yani bir kul o an ölümü niçin istemeyecek? Rabbimiz haber veriyor, diyor ki beni yakın bir zamana kadar ertele. Neden? فَأَصَّدَّقَ وَاَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Beni ertele ki ben sadaka vereyim ve salihlerden olayım. Bakın kardeşler, demek ki bize ne lazım? Ölüm gelmeden önce salihlerden olup tasadduk ehli olmak lazım. Hem sadaka vereceğiz hem salihlerden olacağız ki ölüm bize geldiğinde bu pişmanlığı hissetmeyelim. Tabi sadaka denilince illa akla nakit gelmemeli. Güzel bir söz sadakadır, tebessüm sadakadır. Bir Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarmak da bir sadakadır.
Sadaka nerede ne için lazımsa o an o şekilde verildiğinde bu en güzelidir. Kardeşler, üçüncü bölümümüz yani son bölümümüz ise bizi tezekküre, yani Allah'ın nimetlerini zikretmeye sevk edecek vesileler nelerdir? Bunların başında tabii ki dua vardır. Her ibadette olduğu gibi İbn-i Kayyım rahimahullah İ'lamül Muvakkin'de der ki, eğer bir kişi yaptığı ibadette Allah'ın ona yardımını unutarak yaparsa o ibadeti eksiktir. Yani biz devamlı bir ibadet yaptığımız zaman bu ibadete Allah'ın bizi muvaffak kıldığını hatırlayarak yapmak zorundayız. Yani zikrederken bile eğer zikredebiliyorsak, hatırlayabiliyorsak, nice insanlar var zikredemeyen, bizi buna muvaffak kılan Allah'tır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün Muaz radıyallahu anh'ın elini tutarak diyor ki, ey Muaz, vallahi ben seni seviyorum ve sana şunu vasiyet ediyorum. Her namazından sonra şunu söylemeyi terk etme. Nedir bu? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni zikredebilmek, sana şükredebilmek ve sana güzel bir şekilde ibadet etmek için bana yardım et. Önce zikir mi, şükür mü? Önce zikir mi, şükür mü? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike. Zikretmezsem neye şükredeceğim? Yani ben Allah'ın benim üzerimdeki zikrini hatırlamazsam ben nasıl şükredeceğim? Demek ki beni şakirlerden kılması için önce benim zakirlerden olmam lazım. Yani zikredeyim ki şükredebileyim. Onun için kardeşler, bizi tevhide ulaştıracak olan, Allah'ı zikretmeye, Allah'a şükretmeye bizi sevk edecek olan onun üzerimizdeki nimetlerini hatırlamamızdır. Eğer tefekkür edebiliyorsak, o nimetleri zikredebiliyorsak bu bizi hem şakirlerden hem de inşallah muvahhidlerden kılacaktır. Onun için her namazdan sonra bu duayı ihmal etmeyelim. Bu Allah Resulü'nün aslında bize de olan bir nasihatidir. Bir diğeri ise tabii ki mütefekkir olmaktır kardeşler. Her ne kadar bu hayat şartlarında zor da olsa, yani başımızı işten kaldıramadığımız şu hayat ortamında her ne kadar zor da olsa biz bunu yapma mecburiyetindeyiz. Yani öyle zannediyorum ki hemen hemen hepimizin hafta sonu ayda ya da birkaç ayda bir defa da olsa gittiği bir bağı, bahçesi, park ortamı vardır. Buralara ailemizle gittiğimiz zaman özellikle çocuklarımızı Allah'ın nimetlerini hatırlatmak için bile olsa o anda etrafa bakmayı öğretmek zorundayız. Ali İmran suresinin 190. ayetinde ifade buyurulduğu üzere اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Müminlerin vasfını sayıyor. Müminler ne yapar? Ayaktayken, otururken ya da yanları üzereyken. Yani ne demek bu? Her halinde ne yaparlar?
وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göğün yaratılışını tefekkür ederler. Bu tefekkür sahibini nereye götürür? Ayette ifade edildiği üzere Rabbena ma halakta hâzâ bâtile. Rabbena ma halakta hâzâ bâtilen. Rabbim sen bunları boşuna yaratmadın. Bak ne yaptı tefekkür? Allah'ı takdir etmeye bizi, onu takdis etmeye, onu tazim etmeye bizi sevk etti. Sonra Subhaneke fekina azabennar. Sonra sen bunun boşuna yaratılmadığını anlayınca kendinin de boşuna yaratılmadığını anlıyorsun. Sonra Allah'a hamd ediyorsun ve arkasından da cehennem azabından ona sığınıyorsun. Yani görüldüğü üzere bir tefekkürün, bir zikrin kula sağladığı faydaları Rabbimiz bu şekilde anlatmış oluyor. Evet kardeşler, zikrin semeresine gelince Allah Azze ve Celle ayeti kerimede der ki lein şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz muhakkak ziyadeleştiririm. Eğer inkar ederseniz, yani nankörlük ederseniz, yani şükürden yüz çevirirseniz muhakkak ki azabım şiddetlidir diyor. Bundan da neyi anlıyoruz kardeşler? Şükretmemek azabı getiriyorsa şükretmek bir vaciptir. Yani eğer şükrü terk etmek azabın sebebi ise demek ki bu nafile bir ibadet değildir. Şükretmek yani ibadet etmek bize vacip kılınan hususlardan biridir. Evet kardeşler, şimdi bir nefis muhasebesi yapmak gerekirse kimseyi istisna etmeden, ben de burada dahil olmak üzere, Allah'ın üzerimizdeki nimetleri arttıkça ibadetlerimiz, taatimiz, Allah yolundaki mücadelemiz mi artıyor? Yoksa zamanımızı, gençliğimizi, ömrümüzü Allah'a taatten uzaklaştırmaya mı sebep oluyor? Biz ne yazık ki zenginlik imtihanını bir türlü kazanamıyoruz. Yani zenginlik imtihanını kazananlarımız çok az kardeşler. Allah bizi onlardan kılsın. Ama ne yazık ki ben yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki zamanında arabası olmayan kardeşlerimiz kilometrelerce mesafelerden tüm zorluklara rağmen derslere geliyorlardı, ilim meclislerine. Yahut da bir kardeşimizin arabası varsa arabası olmayan kardeşlere arabalarını alıp derslere getiriyorlardı. Hatta bazen bir tur değil belki 2-3 tur yapılıyordu arabalarla. Ama şimdi herkesin arabası var ama arabaların kıblesi değişti. Ne yazık ki. Ve kardeşler, le in şekertum لَاَزِيدَنَّكُمْ. Eğer şükrederseniz arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir diyor. Bu azabın illa dünyada olmasını beklemeyelim kardeşler. Ama şunu iyi bilelim ki bize verilen irili ufaklı nimetlerin tamamının tek gayesi vardır. Bunu Allah yolunda kullanmaktır. İlimse Allah yolunda, bilimse Allah yolunda. Her ne varsa çoluk çocuğumuz bize niçin veriliyor kardeşler? Hayırlı bir nesil yetiştirmek için. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evlenin. Niçin evlenin diyor? Ben neyle övüneceğim? Sizin çokluğunuzla övüneceğim. Evlenirken bile gayelerden birisi Allah Resulü'nün ümmetinin çoğaltılmasıdır. Eğer bu şekilde bakabiliyorsak. Onun için kardeşler önce nimetleri hatırlayalım. Sonra bunlara kalben, dil ve azalar ile şükredelim. Ve üzülerek söylüyorum ki sanki tevhidin ve İslam nimetinin üzerimizdeki hakkı gitgide azalıyor. Bunu eskisi kadar fark edemiyoruz ya da hissedemiyoruz. Bu çok üzücü kardeşler. Yani birileri bu daveti, bu İslam dinini, sahih olan bu akideyi bize ulaştırmak için büyük mücadeleler verdiler. Biz çok hazıra konduk ve bu hazırı da ne yazık ki bizden sonrakilere sanki aktaramayacağız bile. Yani aradaki farkı anlatabiliyorum değil mi kardeşler? Birileri öğrenmek için, öğretmek için çok büyük mücadeleler verdiler. Bize gelen bu hazırı biz başkasına bile aktarma noktasında ne yazık ki başarılı olamayacağız gibi görünüyor. Onun için Rabbimden başta kendi nefsim için istiğfar dilerim. Sonra da siz kardeşlerime eski gayretimizden daha gayretli bir şekilde bu din için mücadele etmeyi de tavsiye ederim kardeşler.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.